Korktun mu?
Yok.
Şuraya oturalım biraz.
Hı hı.
Burada daha 5-6 saat var.
Olsun.
Üşüdün mü?
Biraz ama mühim değil, ısınırım şimdi.
Al giy şunu. Pek kalın değil ama.
Yok sağ ol. Sen üşürsün.
Üşüme, üşüme. Al.
Nereye gideceğiz?
Burgaz'a dedim ya.
Herkes biliyor mu?
Neyi? Biliyorlardır herhalde.
Babam sahiden hasta mı?
Hasta. Ama kahırdan.
O mu gönderdi seni?
Hayır, kendim geldim.
Neden? Burgaz'dayken hep senin kahvenin önünden geçerdim. Babam çok kızardı. Adanın diline düşeceksin derdi. Ama ben yine de geçerdim.
Neden?
Seni görürüm diye. Ama neyse.
Ben de beklerdim.
Neyi?
Seni.
Neden demedim bir şey?
Korktum. Gülüp geçersin diye korktum. Adanın göçlerine özenirdim hep. Yazlıkçılarına. Yani dersem...
Neyi dersen?
Seni sevdiğimi dersem geri çevirirsin diye korktum. Geri çevirirdin değil mi?
İlk zamanlar belki bir şey dersin diye çok bekledim. Demedin. Ben de
Şimdi?
artık çok geç.
Belki değildir.
Her şeye rağmen mi? Serinmiş. Geldi mi vapur?
Geliyor. Hadi. Al.
Mendilini de batırdım.
Ziyanı yok. Ver.
Bende kalsın. Yıkayıp vereyim.
Korkma.
Yaklaşsana. Ekmek biraz bayat. Kusura bakma.
Olsun. Ekmek değil mi?
Ben kahveye gidince sen biraz uyu. Hiç uyumadın.
Olur. Şimdi ne olacak?
Ne olacak?
Döndüm geldim.
Ne oldu? Dalmışsın.
Bahçeye bakıyordum. Şu ağacın altında kahvaltı.
Ağacı diyordun.
Yok bir şey. Öylesine dedim işte.
Ayşe. Sana bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim?
Çok düşündüm.
Neyi?
Bana varır mısın?
Vardım ya.
Öyle değil. Nikahla.
Nikahla mı?
Nikahla. Cevap versene.
Öyle olunca yani nikahsız. Adalılar beni kötü belledi. Ama nikahlanırsak seni de kötü belleyecekler.
Bellesinler, umurumda mı?
Laf atacaklar, sataşacaklar.
Ben onların ağzının payını veririm.
Ya sonra pişman olursan?
Ayşe. Evet mi, hayır mı?
Benim Ayşe diye bir kızım yok Zülfikar. Git kimden istersen iste.
Öyle konuşma Kamil Ağa. Hata da insanlar için değil mi?
Doğru. Hata insanlar için. Ama hata.
Tövbe. Peki tövbe insanlar için değil mi?
Olan olmuştur Zülfikar. Unutulmaz.
Ben unuttum ama. Unutabildim. Dedim ki Ayşe kapımın önünden her geçtiğinde içimin titrediği Ayşe'dir dedim.
Diyebildin mi?
Dedim. Şimdi müsaade et elini öpsün.
Affet beni baba.
Dimitri şarap getirecek mi?
Örtüsü nerede bunun?
Bitiştirmeyin çok. Dip dibe olmasın.
Kalabalık olur. Nasıl sığsın onca adam? Bizim balıkçıların haberi var. Gelinle damadı nereye oturtacağız?
Çabuk tutun elinizi, daha işimiz çok.
Renkli lambalar olmadan düğün olur kale. Hani ışıklar?
Hoş geldin Aleksandre.
Yasas Bediya.
Ayşe. Olur da aksileşirsem, ağzımdan kötü bir laf çıkarsa olur ya insanlık hali. Bil ki bu geçmişin hesabı değildir. Katiyen. Ben geçmişin hesabını çoktan kapattım. Sen de kapat.
Zülfikar ben...
Bu geçmişe dair son sözümdür. Bundan sonra tek istediğim bana inanman.
Düğün alayı geldi. Gelin damat çıkın ortaya. Arkadaşlar. Arkadaşlar dedik. Ya bir susun.
Ne susacağız bre?
Konuşma yapacağız Kalyopi.
Ne konuşacağız? Merasimde miyiz? Düğündeyiz bre.
İki kelime edelim yeni evlilere.
Burtel Aleksandre. Kadir ile sirtaki yapacağız.
Ben sirtaki bilmem. Ben Bahriye çifte tellisi bilirim.
O zaman onu yaparız Civanimo.
<laughs>
<laughs>
De.
Allah bahtiyar etsin Zülfikar.
Sağ olasın Stelyo Baba.
Ne oturuyorsunuz? Hadi kalkın oynayın bre.
Şerefinize.
Fırsat olmadı beyim. Sana teşekkür edemedik senin sayende.
Yok canım. Ben bir şey yapmadım.
Sen beni gayrete getirmeseydin biz kavuşamazdık. Sağ ol.
Allah mutlu etsin.
Kaliopi canımın içi, ben anlamam danstan manstan.
Kalk diyorum bre kalk.
Ben kalın kafalı Kaliopi anlamam ki.
Kalk bre öküzeyim, çal hadi çal.
Şunlara bak ne güzel oynuyorlar değil mi?
<laughs>